Aden Motors kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi elimizde Honda Dio var. Arkadaşlar, bu motosikletimiz talihsiz bir kazaya karışıyor. Kazanın şiddeti çok büyük değil ama darbeyi ön tekerden aldığı için maşa kısmına çok ciddi boyutta zarar veriyor. Maşa ile beraber furş takımı da bir hasar almış. Şimdi biz motosikletimizi sökmeden önce gerekli kontrollerimizi yaptık. Yaptığımız kontroller sonucunda arkadaşlar motosikletin ön teker milinde, ön amortisör borularında, sonrasında maşasında ve furş takımında minimal seviyede de olsa bir hasar olduğunu fark ettik. Bakın arkadaşlar, bu hasarla alakalı ince detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle hemen motosikletin maşasından başlamak istiyorum. Arkadaşlar, orijinal maşamızı servisten tedarik ettik. Furş takımlarımızı da servisten tedarik ettik. Yan sanayi ürünlerde bunun üzerinde takılı olanını bulmak çok zor. O yüzden biz hem kaliteden kaynak hem de malzemenin yapısından kaynaklı arkadaşlar orijinalini tedarik ettik. Şöyle hemen maşanın arasındaki farkı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, arka tarafta hasarlı olan maşamız, ön tarafta ise yeni sıfır servisten almış olduğumuz maşamız var. İkisinin arasında çok ciddi boyutta bir fark var. Eski maşa arkadaşlar darbe aldığı için biraz sağ tarafa doğru yamulmuş. Yani siz bunu taktığınız zaman motosikletin sol tarafında, motosikletin üzerinde oturduğunuz esnada direksiyonun sol tarafa baktığını, tekerin sol tarafa doğru kayık olduğunu çok net görebilirsiniz. O yüzden biz maşamızı aldık. Maşamızı aldıktan sonra arkadaşlar motosikletimizin üzerinde bulunan yatakların yuvalarını komple temizledik. Buradan eski furş takımlarını da yerinden çıkarttık arkadaşlar. Alt tarafında ve üst tarafında yatakların hareket ettiği noktalar var. Buralarda komple yeni furş takımıyla değişmesi gerekiyor. Onunla alakalı da hemen şöyle bir özet bilgi geçmek istiyorum. Arkadaşlar bakın, bu alt yatakların montajı yapılırken önce hareketli yüzeyleri güzelce yağlanması gerekiyor. Buralar greslenmeden kesinlikle montajı yapılmaz. Şöyle hemen iç tarafıyla alakalı da kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, elinizden geldiği kadar buranın içini pürüzsüz bir şekilde temizlemeniz gerekiyor. Buranın içinde çapak olursa, kir olursa siz bunu oturtmaya çalıştığınız esnada furş takımını yerine rahat bir şekilde çakamazsınız. Furş takımını çakarken de arkadaşlar şu orta tarafında bulunan dişlerin hareket etmeyeceği yüzeyde darbeyi buraya vurmanız gerekiyor. Buraya vurup furş takımını bu şekilde yerine oturtmanız lazım. Eğer ki bu rulmanın hareket edeceği yüzeyler darbe alırsa furş takımını da tekeri sağa sola çevirdiğiniz esnada bir takılma hissiyatı yaşarsınız. O yüzden buraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla alakalı bir kısa bilgilendirme videosu paylaşmak istemiştim arkadaşlar. Bilgilendirme videosunu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.